Yani bütün o lanetliğimle, uykusuzluğumla ikisinde bütün bir Kütahya gezisini dar ve zindan etmek istemedim. Ben uykusuzken çok si- bak helal diyor, gördü bana, gördün. Şunu bir izleyelim efendim. Çok sevgili Kraytage yapmış, okumaya devam edeceğim donate'lerimi birazdan. Ims, Road to Glory Team Aşkolar. Aa, Karizma got the big win. Helal. Bu arada çok teşekkür ediyorum. Üçünün bütün karizmatik hallerini alıp da benim en davar halimi aldığın için Kraytage gerçekten. Çok sağ ol ha. Vallahi çok sağ ol. Teşekkür ederim. <laughs> Yemin ediyorum. Mito'ya bak. Mito'ya bak. Hakkı'ya bak. Alp'e bak. Allah'ını sever. Şimdi ben geliyorum, bir de bana bak. Bir de bana bak şimdi geliyorum.
Salak seni.
Salak senin.
Ben ben kazandım. Kulifit dedi. Kulifit dedi.
Benim. Aha. Aa, gördünüz mü yaptığım itliği?
Benim yanımdaki Burası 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 burası.
Hayır bu da değil. Abi o bura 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 bura.
Evet evet evet.
Giremedim ben. Girdim, son ben girdim.
Girdin mi?
Kudurdum sevinçten, yemin ediyorum. Müthiş dans şovlarım.
Helal be size. Şuraya geçersem geçemedim.
HAKKI ben oh! Benim neden? Abi mallığıma geldi biliyor musun? HAKKI, Hakkı'ya gitti aklım.
Aldı.
Aldı.
Kazanmış ki.
Abi, abi ben kazandım.
Helal.
Ben nasıl kazandım lan?
HAKKI.
HAKKI havada deş attı.
HAKKI aldı ya. HAKKI aldı.
Aldı. Helal.
Oh, Mito ellerini semaya açtı gidiyor bak.
Yani.
Teşekkür ederim.
Alp istersen bunu ses kaydını al da.
Evet.
Alp yaptı. Alp yaptı.
Aa ben giremeyeceğim galiba. Abi nasıl eliminated? Baban eliminated ya. At nasıl girdi oraya? Ben nasıl giremedim abi?
Arkandan nasıl gülmüş görüyor musun? Alp. Arkandan gülenleri görüyor musun? Ben gülmem. Ben hiç gülmem. Ama bu HAKKI it güler o. <laughs> Güler. Dostu düşmanı iyi ayırır.
Ay, yani gerek var mı birinin adının yazması? Ben bu klibi izleyeyim. Ne bir yerden ses çıksın, ne başka bir şey. Ben bunun kim olduğunu bulurum. Hiç gerek yok. Şuraya başkasının kamerasını koysunlar. Yine bunun kimin başına geldiğini bilirim. Yine bilirim. Yani çünkü bu şanssızlık kaç kişide var? Aman hocam.
Ah, galiba yüzü gülür mü lan?
Çocuğu uçuruyordum ben.
Biri daha gitti.
Helal sana.
Lan.
Doğrulamayın.
Hop
Lan rahat bırak adamı.
Hakkı.
maymunu uçurdum, maymunu uçurdum.
Oo, yiyin
Alp.
Aa.
birbirinizi. Yiyin
Lan
Hadi rekora gidin,
birbirinizi.
oğlum bu nasıl benim?
rekora gidin. Hadi be. Ay şerefsiz.
Ne kadar eğlenceli.
Hasta lan çocuk. İki kişiyiz ha. bir versus bir.
Cümle neler var.
Var ama yani. Ne olsun? Girdim.
Ya o kadar parayı bir arada görsen
Eee, eee, ne?
şu an oynadığımdan çok fazla oynarım.
Ay.
Ne?
Ay.
Bum! <laughs> Ben bir küçük şerefsizim. Ben bir küçük şerefsiz. Eee!
İşte. Normalde bir de yayınlarındaki halini gör. Bak şimdi kanalını açıyorum. Kanalını açıyorum bak şimdi. Twitch kanalı. Nasıl efendi normal hayatında. Normal hayatında nasıl efendi bu biliyor musunuz? Nasıl efendi? Nasıl efendi? Bak bak bak. Nerede bunun hakkındası? Nerede bunun hakkındası? Bak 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 bak. Alp Hives Kocaman, yirmi üç yaşındayım. İstanbul'da oturuyorum ve aynı zamanda da oyun oynamayı çok seviyorum. Çocukluğumdan beri rekabetçi oyunların hastası. Konsollarda olan özel oyunların neredeyse hepsini oynamış. Oyun oynamayı sevmiş. Şimdi sizlerin önüne eğlendirmek için yayınını yapan biriyim. <laughs> Umarım yayın hoşunuza gitmiştir. Sonra, sonra zavallı jelibon çocuklara, sonra zavallı jelibon çocuklara yaptıklarına bak. Yapılanlara bak. Ayıp ayıp.
Ne?
Geliyor.
Bum! <laughs> Ben bir küçük şerefsizim.
Oyun oynamayı sevmiş.
Ben bir küçük şerefsiz. Eee!
Lay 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 lay. Lan! Lan! Oğlum tekme attı lan adam, öyle bir şey yok ki oyunda.
Özür dilerim, çok hızlı geldi.
Eliminated! Eliminated!
Sende de oldu değil mi aynısı?
Eliminated!
Bir şey soracağım. Sanırım artık son kalan eleniyor bu haritada.
Bugün hepimiz biriz abi. Yanlış mıyım? Bugün hepimiz aşkolarız. O yüzden sevgili aşkolar hepiniz hoş geldiniz.
Boynunda at kızı. Gelemem. Fall Guys gireceğim. Rivals'ım var. Oo, bir iki üç aşkolar.
Rivals olayı ciddi mi? Çok ciddi. Çok ciddi Rivals'a katılıyoruz.
Burada tutuyorum herifin. Soldaki griyi tuttum.
The
Bak hadi. Al onu, al onu. Onu almadan gelmiyorsun buraya. Onu almadan gelmiyorsun. Bu kadar ya. Bu kadar, bu kadar.
Oh, HAKKI got the big win because the teammate held.
dört Eylül'de Fall Guys Rivals'a pqueen, Mithrain, Alp, Hives ve ben dörtlüsü olarak katılıyoruz.
Bu ya.
Aldım, aldım, aldım. Nasıl kendimden geçiyorum?
Alp
Bitti, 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 bitti. Deş, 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 deş. Cinnet, cinnet. Ben o gün cinnet geçirmişim. Ben o gün o kadar heyecanlanmışım ki. Deş, deş. Deş, deş. Direkt deş, Deş.
Burası Survivor.
At deşini, at deşini.
Helal, helal,
Gidiyor bu top. Bu top gidiyor. Bu top gidiyor. Siz de bunu durduramıyorsunuz. Bu top gidiyor. Bu ekip de finale gidiyor.
Hadi koçum, hadi.
Anladın mı? Anladın mı beni?
Avradını.
Sinir krizi. Helal.
Var ya, topunu patlattık topunu.
Efendim bu arada chatte destek olan bütün yayıncılar alnınızdan yanaklarınızdan öpüyorum. Yayıncılar chat. Chat hepinizi çok seviyorum. Çok seviyorum. Gerçekten. Yalan söylemiyorum. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Şurası efsane. Şu gerçekten efsane bu arada. Burası harbiden efsane bu arada. Twitter'da var direkt bir de. Dur Twitter'daki halini de göstereyim. Orası daha kısa olduğu için. Ben hala daha bunu izledikçe böyle çok gururlanıyorum yani. Çünkü Alp adamın sanki böyle Alp'e borcu varmış, harcı varmış. Hani işte ne bileyim alacaklısıymış gibi tutuyor adamı. Ben <laughs> sadece sadece alacaklılar böyle tutar. <laughs> Yani ciddi söylüyorum. Şu kameranın şu kısmını çok iyi izlemenizi istiyorum. Çok kalite düşürüyor da Twitter. Bak şimdi.
Of the mountain.
Yeah.
Crack of the, because there's a crack in the mountain.
Al onu.
So I like straight up.
Four players.
Yeah. Oh, oh, he's gonna hold. Oh, he's gonna hold. Oh, he held it.
Oh my God!
Adam giden beni alan Alp hop hemşerim nereye? <laughs> Ya harika ya. Gerçekten çok iyi ama. Vallahi çok iyi. Çok güzel HAKKI da masayı kırıyor.
Rivals'a katılıyoruz.
Griyi tuttum.
Bak. HAKKI da masayı kırıyor. Kırmakla meşgul.
Al onu, al onu. Onu almadan gelmiyorsun buraya.
Onu almadan gelmiyorsun. Bu kadar ya. Bu kadar, bu kadar.
Oh, HAKKI got
Ya bu arada herkes ne kadar zamandır çok sıkılmışsak bu Covid döneminde. Ben o gün yayından sonra o kadar güzel mesajlar aldım ki hiç beklemiyordum bu arada. Gerçekten hiç beklemiyordum. Ya çünkü bütün millet demiş ki hani ya hani o kadar unutmuşum ki işte evde böyle heyecanlanmayı, etmeyi, farklı korkular <laughs> yaşamayı. Ya o günkü yayın herhalde insanlara da iyi gelmiş. Ben baya baya mutlu oldum ya. Kraytage! Sen yapıyorsun bu sporu. Bak! Yapıyorsun bu sporu. Yapıyorsun. Yapıyorsun bu sporu. <laughs> Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Balım benim. <clears throat> Aa, peki siz şey videosunu gördünüz mü?